Aha, şu an şu an canlı yayındayım. Ah Hüsnü dur. Senin kafesini alacağım şu an. Yeter. Çok gezdim. Hayır. Dur, yeter yerinde. Tamam, şu an canlı yayındayız. Tamam, yaptım yaptım. Aha, şu an şu an canlı yayındayım. Şunu kopyala ve
Kopyala
oha, gecikme çok fazla.
ve
Çünkü yüksek ihtimal bu hesaplama şeyleri yapmadık. bin seksen bir H D yapabiliyorum ve H D gözüküyor yani.
kopyala
Tamam.
ve
Dur bir dakika.
kopya
Ama şeyleri yapmadık. bin seksen bir H D yapabiliyorum ve H D gözüküyor yani. Tamam. Dur bir dakika. Om kendi kendimi tekrar ediyormuşum, fark ettim şimdi. Arkadaş, adamlar gelmiyor. Ben adamlara yayın açıyor. Adamlar benim canlı yayına gelmiyor. Kimse izlemiyor benim canlı yayını. Bir kişi izliyor, adam da kim acaba? Yusuf'tur kesin. Oyun H D'de iyi gözüküyor artık. Önce bir bootli giremiyoruz, o yüzden sıfır inşaata bir ilk elimizi atacağız. Oha. beş K kişi oynuyor. Nasıl maç bulacağız onu düşünüyorum. Adamlar mesaj da yazmıyorlar bana. Ben bir şey yapmıyorum. Eee, buraya niye girip duruyorum ben ya? Şu bir maç bulsun. Bir cızırtı var herhalde. Bir dakika, kendi sesimi de yükseltebiliyor muyum ki? Be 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 be. Şu an sesim yüksek herhalde zaten. Oyunun sesini şöyle biraz kısayım. Sesini de kısayım ki şey olmasın. Oo. O sırada yorum atan var mı? Yok.
Yorum atanımız yok. Yayında gecikme var ama baya. Gundura. Gundura. Kopyalayayım da şu yayın açılarını bir şuraya bir atayım ya Discord'da. Nerede? Burada yayın programı var mı ki? Yok. Var mı? Yok, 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 yok. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapacağım. Şunu şöyle alacağım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle. Harbiden maç buldu ama. Oha, F P S'im yayın açınca yükseldi. Pompalı kaç mermisi var toplam? ikiden sayacağız. iki, dört, sekiz, yani dört tane mermisi var yani. Gözleyeceğim bir fark yok ama daha yavaş dolduruyor. Ha, bunlar çok vuruyor. Çekiç zaten klasik. Şimdi nereye ineceğim? Kibirli kıyılara inip sakince rank kasacağım. Ben o chat'i bir şekilde buraya almam lazım ya. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama. Adamlar alıyor chatlerini hep. Şöyle bir dakika, o sırada bakacağım. Kimse gelmedi. Chat yok mu ya? Yayında bir yerde durup chat'e bakacağım. Ne ara ilk otuza girdim ya.
Aha. Bu yeni S M G ama şu an oynamayacağım çünkü uğraşmak istemiyorum. Hiç gerekli bir şey olduğunu da düşünmüyorum kendisine. Yani güçlü, bayağı güçlü, kendim oynuyorum bayağı ama yani mobilite oynayacağım sadece çünkü ben tabii mobilite adamı olduğum için. Onu nasıl yapıyoruz bir bakmam lazım ya. Şunu bir kapat. Bir kimse izlemiyor. Bir ben, bir ben bir sen Yusuf'cum. Bir ikimiz var zaten bu yayında. Sen de zaten birazdan bırakır gidersin beni. Mitik falan çıkartırsam bayağı iyi olur. Eee, dur şöyle yapacağım. Gide. Lan oğlum yanlış atladım. Neyse. Gideyim bari buradan. Mobilite yine çıkmadı. Mobilite adam olamayacağım. Mobilite vermiyor. Aha. Biri var. Ben şu an rushlamam lazım fazladır. elli üç. elli üç. Şimdi alanda mı beklesem onu? İlla çıkacak zaten ama benim pozisyonum kötü. Of, yüz dokuz. Oradan çıkar mı? A W P oynuyor zaten yani. Çok iyi bir oyuncu olmadığı belli. Yani sıçayım ya. O da buradan bana sıkar zaten hep. Klasiği. Abi nereye gitti bu adam şimdi ya mesela? Klasik pompalı vardı. Keşke alsaydım. Bak adamlara nasıl mobiliteler çıkmış. Abi mobilite ver artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Baksana adamlar nereden nereye gidiyor. Ha, yastık. Adam da orada zaten.
Mamutu bana versene. Zaten tutturdun kafama da. Hmm, neden oldu belliymiş. Bunlar alanda fightlayacak. Ben şurada iki dakika bir cam basayım. Trambolin atar giderim zaten şuradan. Yusuf, birazdan şey yapacağım. Şu an duyuyorsundur yüksek ihtimal. Neydi? Chat'i sol altı alacağım. Oyun oynarken göreceğim. Şimdi. Canımız yok. Şurada bir fight dönüyor. Kaliteli mi? Yüksek ihtimal değil. Right hand peek. Abi ne? Right hand peek. Right hand peek. Yani ama oradan nasıl öyle bir zınk diye burada anlamadım ya. Tamam, dur şimdi. Drop'a inebiliriz herhalde. Bundan inşallah mobilite çıkar da. Gold Scar. Harikasın. Şunu bir atayım. Şunu alıp basayım. Alabilir miyim artık? Tam buradan bir yavaştan tüyeyim. Killerle ama yani imkansız, yapamam ben onu. Ya Unreal değil artık, eliti bile geçemeyiz. Em, şunu basacağım. Aa, mam Mamma mia. Burada abi. Ya ciddi misin ya? Kalkan yok yapacağım. Ya of, right hand peek yine. Yine right hand peek'ten oldu. Oh. Mobilite mal mal vantuz vermezse böyle olacak ama oyun hep. Of. Baksana abi, adam şurada bak mesela şu an biri. Bak görüyorum, ikisi de siperden sipere fight yapıyor ve ben burada. Şu beni görmedi bu arada. Lan az bir şey loot alıp. Bak şöyle bir şey deneyeceğim, normalde yapmam.
Bilgin olsun. Bir tane daha yapacağım hatta sana. Hoppa. Geber artık ama. Of, ciddi misin sen? Öl. Öl mal. Ciddi misin? Mistik Mamut var bir de. Of. Neyse zaten şeyi düzenleyecektim. Bayağı saçma bir maç oldu ya. Oy oy. Aşırı saçma bir maç oldu. Adam yani mal mal öldüm her yerde mesela. İki kere right hand pick'ten öldüm zaten. Adam beni görüyorken ben onu göremedim. Lobiye de dönerse artık. Şimdi dur. Bunu mu artıracağım? Hmm, ben yakalama değil ya. Pisco diye bir adam geldi. Kim bu ya? Bu adam kim kardeş? Ay ya. Deagle.
Alo.
Alo e, Ahmet yapma ya. Of.
Alo. Ses geliyor mu?
Geliyor Ahmet. Sesini kısar mısın kanka?
Alo.
Susturacağım illa ya.
Pardon.
Abi şu yayına şeyi nasıl ekleyeceğim onu düşünüyorum ya. Özellikler.
Oğlum çok gidiyormuş lan.
Ney? He.
Geldim dedim de ses çok geliyormuş.
Kanka şeyi nasıl yapacağım? Chat'i nasıl kendime buraya göstereceğim, koyacağım.
Ee, hemen bakayım internetten.
Chat, chat. Chat bekleyin, geliyorum yanınıza. Chat'te zaten bir tane reis var.
Chat'e yazan biri var mı? Bir tek, bir tek ben izliyorum oğlum yayını.
Nasıl oğlum? Hayır ya.
<laughs> Evet, bir tek ben izliyorum.
Hayır ya, Yusuf da izliyor.
Yo, bir kişi izliyordu benim.
Hayır lan benim. Ben izliyorum sadece. Kendi yayınım, sadece ben izliyorum. Bir de on altı dakikadır oynayayım ben ya. Harbiden ayıp ya.
Ama kapak fotoğrafını gördün mü?
Evet. Biraz şey.
Uğraşılmış.
Hmm, ee, dur bir daha bakacağım.
Uğraşılmış bir şey. Yani
Her şey gibi olmuş.
orada kazmanın detayı var.
Ha, zaten şeymiş. Fark ettim.
Neymiş? O kazmayla karakteri ben ekledim bu arada.
<laughs> Fark ettim.
Oğlum üç kullanıcı izliyor lan, nasıl sadece benim?
Ee, dur bir daha bakacağım. <laughs> Yusuf falan izledi yok. Şimdi falan girmiştir.
Abi az önce Mistik Mamut geldi, öldüm mal gibi ya. Hadi.
Az önce zaten Scar'ın yok muydu?
Skarım vardı. Onu orada öldüm bir kere daha, bir tane adamı tak takla öldürdüm mor. Abi ya çok saçma ölüyorum.
Belki dur yeni şeylere bakacağım. Mağazaya bakacağım.
Oho ben yayındayım kardeşim, senin gibileri din- izle. Şimdi ne diyeyim?
Oo oğlum kar avcısı güzelmiş la.
Ne?
Kar avcısı.
Nerede?
Ee, Kandit Li Kay Kayda'nın dolabı.
Tamam tamam buldum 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 buldum. Çöp.
Güzel bu arada.
Eski skin yani. Zamanında bin beş yüze satılan skinlerden. Dans olarak ben şeyi istiyorum ya. Neşeli adımlar. Telif yiyeceğiz. Allah Allah. Neydi? He. Hopla zıplayla neşeli adımları istiyorum. Çünkü ikisi de Peterbot Baba'da var. Bir de şey istiyorum. Deadpool'un neydi şu şeyini, lamasını. Hazır ver.
Ya Hopla Zıpla dans, dansı çok kötü ya.
Abi zaten dansı için istiyorum ben. Yat aşağı diyormuş gibi.
Yok be. Neşeli Adımlar gene bir nebze, ben hiç sevmiyorum şarkıları.
Hazır ver. Abi kanka nasıl chat yapacağım ya?
Aa. <laughs> Bilmiyorum.
Artıdan belki bir şey vardır. Bir dakika. Video yakalama yap.
Ama şu Aklımdasın çok güzel ya. Ben müziğini çok seviyorum.
Bekle bakacağım. Kanka pencere yakalama değil, oyun yakalama değil. Ortam kaynağı neymiş ki?
Hmm.
Metin ne? Abi bunlar ne ya? Hayırdır kardeş?
Ben azı veriyorum, tuvalete gidip geliyorum bu arada.
Yayında da denmez ama böyle şeyler.
Lavaboya gidip geliyorum.
Tamam.
Boşaltım yapıp geliyorum kardeşim.
<laughs> İçimi boşaltıp geliyorum. Ha boş baboş ne yaptım yanlışlıkla? Yusuf yayını izliyor musun kardeş? Kapatıyorum yayını lan. Ulan adam mısınız lan? Kapatıyorum yayını.